Ben spikeriniz Hasan Mustan ve sizlerin de çok yakından tanıdığı yorumcumuz sevgili Ali Kerim Öner maç boyunca sizlerle olacağız.
Herkese merhabalar.
Evet. Ve evet, takımların kadro düzenleri ve saha dizilişleri geliyor ekrana.
Türkçespiker.com iki takıma da başarılar diler.
90 dakikalık heyecan ilk düdükle başladı. Barış. Sıfıra doğru sürüyor. İleri oynadı. Snyder. Yüksek bir ara pası, nefis gördü orayı. Kaleye baktı. Bir şut. Vuruş gol getirmedi. Raggi. Bir şut ve gol! Müthiş şansı boş göndermedi ve yazdı golü. Skor 1-0. Savunmanın presinden çok iyi kaçtı ve enfes bir gol attı. Golle başladı mücadele. Uzaktan sert şut. Atak devam ediyor. Sanchez pasın geçmesine izin vermedi. Barış. Barış. Uzaklardan bir vuruş geldi ancak isabet yok.
Vallahi çok hızlı geldiler. Müthiş bir kontratak yakaladılar ama bu fırsatı gole çeviremediler.
Sane. Pas istemişti, şimdi aldı. Orta. Şut. Savunma şutun kaleye gitmesini önlüyor. Ceza sahasını ortaladı. Pozisyondan sonuç çıkmadı.
Sıkı markaja rağmen yine de iyi sıyrıldı, iyi vurdu.
Sneijder topla buluştu. Raggi. Ama kaptılar topu. Bu arada düdük faul için serbest vuruş kazandılar. Kaan. 15 dakika geride kaldı. Victor. Barış. Yerinde ve zamanında bir müdahale ve uzaklaştırdılar. Barış. Sane. Bir orta kale önüne. Fakat ortayı savunma karşılıyor. Pası aldı. Topla ilerliyor. Atak devam ediyor. Victor. Baktı kaleye. Şut pozisyonu. Kaleyi gördü ve vurdu ama gol gelmedi.
Al da at dedi. O da dışarı attı.
Şimdi ortaladı. Pası aldı. Raggi. Şimdi Wesley Sneijder. Pas geçmedi. Lucas. Vurabilir. Şöyle bir baktı kaleye. Yumrukladı topu kaleci son anda ve tehlikeyi uzaklaştırdı. İlk yarıda 30 dakika geride kaldı. Sanchez. Eren. Barış. Hasan. Sane. Top dışarıda, korner. Ortası içeriye doğru. Son anda bir müdahale geldi ve ataktan sonuç çıkmıyor. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Topla ilerliyor. Pas isabetsiz. Selçuk İnan. Sneijder. Barış. Lucas. Eren ayağa kısa paslarla atak hazırlığındalar.
Vuruş! Güzel bir vuruş ama girmedi kaleye.
Sadece doldur boşaltla ya da boş alan yaratarak bir sonuca varamazsınız. Takım olarak çıkmaları lazım.
Gole çok çok yaklaştı. Burun buruna geldi hatta ama mutlu sonla bitmedi atak. Şut pozisyonunda müdahale topa değil, sert hareket, serbest vuruş kartla gelebilir. Evet, sarı gördü. Hakem müdahaleyi sakatlığa yol açabilecek bir hareket olarak nitelendirdi. Bu da gol olursa rakip dağılır iyice. Vuruşu kaleye. Yok böyle gol!
Müthiş gerçekten.
Yok böyle gol! Müthiş bir şut ve olağanüstü bir gol attı. Gol Wesley Sneijder'den geldi. Müthiş bir vuruş ve golü hanesine yazdırdı. Bu gol farkı ikiye yükseltti.
De.
Tam anlamıyla kendi tarzını yansıtan karakteristik bir gol attı.
Gerçekten olağanüstü bir gol sevgili Hasan. Zaten topun başına geldiğinde kalecileri korkutan bir oyuncu. Hani frikik profesörü derler ya, aynen öyle.
Ataklar sonuç verdi ve ikinci gol geldi. Skor tabelası 40 dakikayı da geride bıraktığımızı gösteriyor. 5 dakika sonra ilk yarı bitecek. Kaan. Victor. Barış. Kademe iyi kapandı ve topa zamanında müdahale geldi. Harika bir vuruş, gol getirmedi. Kafa vurdu. Harika şut ama gol getirmedi. Selçuk İnan. Ujfaluši. Vuruş. Victor. Lucas. İleri oynadı. Victor. Gol pozisyonunda enfes bir kurtarış kaleciden. Top o karambolde dışarı gitti, korner. Bir orta.
Hakemin düdüğüyle ilk 45 dakika sona erdi. Evet, 2-0 ilk yarı skoru. İkinci 45 dakikada iki takım da bakalım neler yapacak, nasıl bir futbol olacak sahada. Tüm bu soruların yanıtları TürkçeSpiker.com'un sunduğu mücadelede cevap bulacak. Snyder. Tekrar taç. Defansın müdahalesi yerinde ama yine de dikkatli olmaları gerek. Kaleye! Şut ve gol! Bu gol rakibin cılız umutlarını da bitirdi. Savunmanın bir anlık dalgınlığını affetmedi. Skor 3-0. Faul. Fakat kaybetti topu. Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi. Topla buluşan Carragher. İçeri baktı. Ceza sahasını ortaladı. Karşı atak şansı. Hakan Balta. Pası durdurdu. Şimdi karşı atak şansı. Hakan Balta. Kale önünü ortaladı. Elmander. Harika orta. Yazık oldu.
Bu da gol olmazsa hangi pozisyon gol olur bilemiyorum. Mutlak golü kaçırdı.
Sanchez. Eren. Barış. Sabri. Çok çok sert. Direkt daldı oyuncuya ve karar serbest vuruş. Sarı kart çıktı. Hakem sarı kartı gösterdi oyuncuya.
Daha önce hakem uyarmıştı zaten. Tekrarlayınca gördük artık.
Ortası ceza sahasına. Uzaklaştırmak istedi ancak çok etkili olmadı. Atak devam ediyor. Pas istemişti, şimdi aldı. Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. Harika bir pas, kaleye bakıyor. Gol pozisyonuna girdi, vurdu ve gol! Fark 2'ye indi.
Savunmanın presinden çok iyi kaçtı ve enfes bir gol attı. Fark gittikçe kapanıyor ama yine de beraberlik için iki gol daha atmaları lazım. Hakan Balta. Sneijder, Wesley Sneijder söktü aldı topu. Topla ilerliyor. Sane. Eren. Şık paslar. Barış. Güzel düşünce ama isabetsiz oldu.
O kadar uzaktan şut verseniz sadece kaleciyi çalıştırırsın. Fanteziye gerek yok.
Sneijder. Evet, gerçekten gayreti ve sergilediği oyun övgüler hak ediyor. Bir de güzel golle süsledi bu oyununu. Ceza sahasını ortaladı.
Orta bölge aslında biraz sıkıntılı. Bloklar arası bağlantıyı daha kısa paslarla yapmaları lazım.
Eren. Şut pozisyonu. Barış. Organize geliyorlar ancak son vuruş gol getirmedi.
Çok oyalandı. Biraz daha hızlı olabilseydi farklı olurdu ama savunma çabuk döndü.
Gole yaklaştı ama sonuç çıkmadı. Selçuk İnan. Diğer kanada attı topu ve oyuna genişlik kazandırdı. Top kaybı karşı atağa dönüşebilir.
Savunma dönemedi.
Çok iyi kullandı kanadı. Kale sahasına yaptı ortayı. Hasan. Hasan. İkinci devrenin son bölümlerine girdik. 15 dakikalık bir süre kaldı. Çok kritik dakikalar.
Karşı atak şansı olabilir şimdi. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Mauro. Oyuna genişlik kazandırdı. Boş alana şık bir pas. Korner kazandılar. Kale önünde uzun oyuncular var. Ortası ceza sahasına. Attı şutu. Etkili bir pas. Gol pozisyonu. Elmander. Şutu gol! Birisi bu takımı durdursun. Arda arda goller izliyoruz. Bu gol farkı 3 yaptı. Rakipleri karşısında ezici bir üstünlükleri var. Tek kale maç oluyor desek yanlış olmaz sanırım. Kaleyi karşısına aldığında kaleciyi titreten bir oyuncu. Hele hele ki teke tek pozisyonda artık rakip için çok geç. Klas bir gole imza attı. Maç santra vuruşu ile yeniden başladı. Fark 3 oldu. Kaptı topu ama taca gitti top. Eren. Ara pası. Eboué. Pas için etrafına baktı. Sert bir orta yerden. Zamanında müdahale ve tehlikeyi uzaklaştırdılar. Hasan. Hamit. Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti. Mauro. Selçuk İnan. Elmander. İşte düdük geldi ve 90 dakika sona erdi değerli izleyiciler. Canlı yayınımızın sonuna geldik değerli futbol severler. Ali Kerim hocamıza da çok teşekkür ederiz. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese <clears throat> özür diliyorum. Ama özellikle Türkçespiker.com ekibine çok teşekkür ederiz. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu akşamlar.